Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine bir Çin PUBG kasa açılımıyla sizlerle birlikteyim. Bende pek şans yok da açacağım bakalım. Şimdi iki tane kasamız var burada. 38 paramız var. Şimdi iki bundan açarız, iki de ondan. Bakalım, hadi bakalım. Şapka çıktı anasını satayım. La bizde şans yok ki baba. Baba bizde hiç şans yok ya. Son kasada bundan açayım bakayım, yapacak bir şey yok. Ananı satayım. Vay babam vay, set çıktı lan. Efso set ha. Bir giyelim bakalım. Fena değil ha. Bir de kız karakterini görelim arkadaşlar. Oo, efso set ha.